Mezuniyet töreninde hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayrılık aramızda bir köprü diyor Nazım Hikmet. Evet, bugün bir bitişin, bir vedanın gününü yaşıyoruz belki. Ama aynı zamanda yeni bir başlangıcın ilk adımını buradan atmış olacaklar.
Bilimin ışığında Atatürk ilke ve inkılaplarına sahip çıkan, geçmişini bilen, geleceğine sahip çıkan çağdaş bireyler olmalarına rehberlik ettik. Dilerim yolunuz, bahtınız hep açık olur. Çok teşekkür ederim.